Abi. Abi oluyor mu? Vallahi billahi şaka. Bak. Ne oluyor? Vallahi billahi özür dilerim. Tekrar yani. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle beraber Craftrise'da aşağı yol yapmayı deneyeceğiz. Tabii
Na ovuvuẹ vuẹn vuẹn enye.
yapamazım işte ama deneyeceğim. Şey yapmamız gerekiyor şu anda. Şimdi öncelikle abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, biraz saçma konuştum gene ama. Bu sefer yeşil ekran deniyorum. Şu anda oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama bakacağım. Olmuyorsa büyük bir ihtimal zaten kare içinde vereceğim. Yeşil ekran olmuyorsa kare içinde vereceğim. Bakacağız. Şimdi hemen girelim. Şimdi arkadaşlar hemen şey alıp ortaya gitmem lazım ki dediğim şeyi gerçekleştirelim. Baktım az önce zümrütle alınıyorlar. Arkadaşlar bir de müjdemi isterim. 250 abone geçtik. Sıra 300'de. 300, 400, 500 gideceğiz inşallah. Şunu atalım. Şöyle alalım bunları. Bak iki tane de fazla almışız. Lan biz kaç kişiyiz? 4. Bakın yani video çekmeyeli yeni taktikler geliştirdim ben de. Tabii ADŞ izleyen varsa ADŞ'den biraz öğrendim ama. Şu sadece böyle yapabilirim aslında daha doğrusu düşsek var ya yanarız. Şey yolu yapamıyorum. Bir çeşit daha var. Onu yapamıyorum. Atla abi. Kimse yok değil mi? Zaten ortaya toplayıp kaçacağım hemen. Ne kadar çıkıyorsa çıksın. Hatta iki tur toplayacağım, kaçacağım. Çünkü ne kadar çıkıyorsa o kadar alacağım. Kimse gelmeden hadi. 5, 8 oldu mu yaşasın. 4 tane yumurta alar yaşarız. Alar. Hadi kanki. Kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ben genelde hep düşüyorum arkadaşlar. Bu özellikle şey aldık mı? Adı neydi? Zümrüt aldık mı genelde düşüyorum ben. Heyecandan oluyor. Abi heyecandan var ya. Şimdi yüklü bir şekilde zümrüt var. Heyecandan kendim aşağı atlayacağım. Atla abi. Abi şimdi adam adam gelir. Vallahi aşırı korkuyorum.
Yani nutkum tutuldu şu anda, o kadar size söyleyeyim. Hangisi abi? Al 4 tane yumurta. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Tabi planımızı gerçekleştirmemiz için ne yapıyoruz? Şuradan şundan alalım. Şundan da alalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle attım bir tane.
Easy.
Abi oldu. Arkadaşlar hiç denemedim dediğim gibi.
Easy. Easy.
Abi bu çok kısa gidiyor. Şöyle bir şey yapalım mı?
Bruh.
Abi o da kısa oldu ya. <laughs> Ya tekrar orta toplamamız gerekecek ya. Abi ortaya nasıl gideyim ben şimdi Allah aşkına, bir dakika kanki biraz blok sal. Ha, kanki sence ortaya nasıl gideceğim ben? Lan. Yani orası elle de yapılacak bir şey değil. Şöyle bir bakayım. Bakın şöyle elle yapılacak hiçbir şey yok çünkü burada. Yani aşağı doğru elle yapılması imkansız bunun. Bu şekilde de deney videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir bakayım da yine. Yok kanki. Burası olmaz. Ama biraz daha yumurta alıp aşağı inebilirim. Lan lan lan. Oğlum düşeydi kötü olurdu valla. Bir sürü ağzına. Ya kanki nereden geldin? Allah aşkına nereden geldin? Kankim ben iyi dalarım biliyor musun? Pardon şaka yaptım.
Tamam tamam.
Yemin ediyorum şaka yaptım.
İnandım tamam.
Vallahi billahi şaka yaptım. Hadi yol kurtar beni derken. Neyse. Evet birinci denememiz başarısız oldu. Sıra ikinci denemede. Vallahi işte öyle. Başka diyecek kalmadı bir şey. İşte sınav haftasıydı arkadaşlar. Pek video atamadım. Bir de önceki videoya güzel yorum atanlar var. Evet aslında başta göstermem gerekecekti ama artık burada göstereyim. Videonun burasına kadar izleyenler artık burasını da görsün videonun. Şu anda ekranda çıkmış olabilir. Bu arkadaşlar çok güzel yorumlar yapmıştı önceki videoya. O yüzden hepsini yani çıkarmaya çalıştım işte hepsini. Yani konuşamadım. Yani çıkarabildiğim kadar çıkardım. Şöyle bir yol yapma sistemi buldum. Şöyle zıplayarak daha mı hızlı oluyor acaba ya?
Ya biraz şimdi pro oynuyorum ama. Oha, çok güzel kostümlü kişiler var oyunda. Al kanka, ne varsa al işte. Vay, bizim hıyarlar yol yapmış. Bak şunları al, şunları al. Bir tane de altın elma al. Gerisini de sandığa atalım. Lan bu ne? 48 tane yeter de artar. Oo. Şuraya kadar ben yapmıştım zaten. Gerisini de bizim adam halletmiş. Abi orta... Ben yapmıştım bunu, hatırladım. Bir de ortaya halletmişler ki ya. İki taneyi nereden bulacağız? Geç kankim, geç, yap yap. Yap hadi, yap sen de yap hadi. Hadi oğlum hadi. Ya hak. Şimdi abi şöyle. Uf. Bunları hemen benze götürmemiz lazım. Çünkü yani çok zor toplanacağı için. Ya biri bomba atsa şu anda ağlayabilirim yani. Alan müsait. Kim lan o? Neyse, ne olur ne olmaz. O bana yazdı galiba. Chatten adam yağdırıyor. Arkadaşlar şöyle 3 tane getirdim. Nerede gidiyorum taş? Şu. Şimdi az önce denedik. Garip olmuştu ama. Ay, bunun alan sınırlıymış. Nereye kadar gitti? Güzel. Güzel. İstediğim gibi olmasa da güzel. Arkadaşlar sonraki videolarda da bu şekilde ne videolar atacağım derken arkadaşlar bizim yatak gitmiş. Ve ben tek kalmışım. Pro oynamanın vakti geldi galiba. Adam gelip arkadan dalarsa ağlarım. <clears throat> What? Al kankim şunları ya. Çak şuradan bombayı. Çak şuradan şunu. Çak buradan bunu. Bloğumuz yok. Biraz da blok alalım. Şu neymiş? Iron. Bu neymiş? Stone. At kankim stone. 32 yeter de artar. Bu oyun... Ay anan. Gittim bir tane daha demir kılıç aldım. Neyse. Demir kılıcın fazlası zarar değil. Bu ne lan? Büyük bir ihtimal birazdan videoyu kapatacağım. Çünkü biliyorsunuz 10 dakika yapıyorum videoları ben. Baba Pro gidiyor. Baba Boys.
Baba Bowie.
Aklıma o geldi lan şimdi. Oğlum bu yeşillere kim olduklarını ben göstereyim mi?
Yeşil kaçtı. Bam! Abi ya. Abi hayırdır? Ne oluyor?
Taktık korona, korona, korona. Maske taktık bu.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Abi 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 vallahi billahi özür dilerim abi. <laughs> Abi çok özür dilerim. <laughs> Güzeldi ya, güzeldi. İstediğim gibi olmasa da güzeldi yani. Evet, şimdi arkadaşlar gene ne yapıyoruz? Videoyu bitirme zamanı geldi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videoda güzel yorumları çıkartıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my